Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ve videomuza hep geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Günaycığım?
Bugün Scary Teacher'la birlikteyiz. Bugün Scary Teacher'ı ne yapacağız? Elektrik şok vereceğiz.
Ne yapacağız?
Elektrik şok vereceğiz.
Evet.
Şok.
Hemen o zaman başlayalım.
Elektrik şok değil. Em,
Elektrik çarpacak.
aynen öyle.
Bakalım Scary Teacher'a neler yapıyoruz?
Bakalım. Acaba neler yapacağız? Bugün Scary Teacher nasıl? Oha, mayosuna bak bunun.
Ne yapsın? Güneşleniyor. Kocası da çalışıyor.
Yazık kocasına. Üzülüyorum.
Bir şeyler anlatıyor parmağıyla. Hareket. Hadi başlayalım. İlk önce bahçeye bir dolanalım. Kesin bahçede bir şeyler yapacağız da. Scary Teacher mutfakta. Burada hiçbir şey yok. Zaman kaybetmeyelim.
Bence üst kata gidelim.
Bence de üst kattan başlayalım.
Sıra sıra gider misin Anişko? Ama her odaya detaylı bak lütfen.
Öyle yapacağım.
Sen detaysız. Bir detaylı bak. Bir bakalım. Aha da bulduk. Ne bulduk?
Burada.
Priz bulduk. Play and.
Bakalım priz bizim ne işimize yarayacak?
Ne diyor?
Ya kesin şey başta gösteriyor ya, Scary Teacher'ı elektrik çarpıyordu değil mi?
Aynen.
Elektrik çarpacak onu. Bu, bu kesin. E biz ne yapıyoruz Günay? Acaba Scary Teacher olmasa biz nasıl eğleneceğiz?
Hmm. Aynen. Aa, aloe vera.
Alamıyorsak bir şey yapacağız ona.
Ay anne, yüzünü böyle düşünsene, böyle yapış yapış yapıyormuşuz.
<laughs> Ama Scary Teacher şu an alt katta ve biz üst kattayız.
Böyle.
Aşağı.
Anne çıkma, git git git, oradan geliyor. Geliyor geliyor. Şey, merdiven altından geliyor.
Tamam, çıkacağım buradan. Tam buradan kaçarım hemen.
Anne vallahi risk alıyorsun. Şimdi buradan çıkacaksın. Boğazlayacak, göreceksin gününü.
Scary Teacher! Koş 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 koş.
Dedim sana. Anne play
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
play time falan filan bir şeyler diyor.
Dur dur.
Tost makinesi diyor.
Tamam da Scary Teacher bizi yakalayacak neredeyse.
Bak play here at minimum.
Dur burada bir saklanalım. Nereden geliyor?
T H R I S.
Nereden geliyor?
Okuyamadım ki anne. Play Tost makinesi falan diyor.
Dur, üst kata çıkıyor. Kız.
Tost makinesi mutfakta olur. Ay tabakta limon var. Anne aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
O limonu acaba şey aloe,
Tost makinesi burada. Şey, e, kız ödüm patladı.
aloe vera'nın içine mi kaç? Limon, limon. Aloe vera'nın içine kaçacağız. Bak p, t, h, k, şu bir şeyler diyor.
<laughs> Günay ne diyorsun Allah'ın aşkına?
Tost makinesi diyor işte. Tost makinesini aldık ama neden başka bir şey değil mi?
Scary Teacher üst kata gitti. Ee, canım benim, insan aşağı.
Alt katta dolaşalım. Bence gel mutfaktan sıra sıra devam etmeye.
Ay geliyor. Biz buradan çıkalım.
Mutfakta git. <laughs>
Hop. Arkadaşlar Scary Teacher'ı Scary Teacher'ı oynuyor musunuz?
Full R E T H.
Ve oynayıp seven var mı?
Yorumları yazın. Bir dahaki videoda hangi bölümü oynayalım? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Tabii ki de.
Tam tahmin ettiğim gibi. Hani bu haldır şoldur mu kullanıyor? <laughs> Haldır şoldur.
<laughs> Yine bunu bir şey yapamıyoruz. Burada işimiz
Arkadaşlar şimdi anlamayacak haldır şoldur ne? Şey neydi?
burada işimiz bitti.
Aa, demin.
Scary Teacher uyuyor. Aslında var ya, pastayı alıp götürüp onun suratına fırlatmak var. Ama işimi riske atamam.
No way.
Televizyonunu kapatalım.
Ya bırak elektrik gitsin ona. Parasını ödesin. Zile bassana, zile bassana. Gelip çok komik yapıyor.
Ne yapıyor?
Böyle geliyor bakıyor. I'm forever. Bak gelişine.
Çok sinirli geliyor. Scary Teacher görüşürüz.
Bak bak buradan bak bak. Kaçarız hemen.
Dur kız.
Bak geliş.
Yok gelmedi.
Geliyor bak.
Kız salonda pasta varmış.
Bak geliyor. Anne kaçma hemen.
Pişt, Scary Teacher.
Anne şimdi gelecek tam diye açacak.
Pişt. Niye o kapana kendisi yakalanmıyor?
Kendisi boş çünkü.
Bunu biraz koşturalım mı?
Koşturalım.
Kız buradayım.
Geliyor.
<laughs> Gel gel gel.
<laughs> Arkadaşlar ben çok ben çok heyecanlanıyorum bunda.
Gel gel. Nasıl geliyor?
Koş koş belki bir gün zayıflarsın. <laughs>
Aa, kayboldu. Geri döndü. Bulamadı bizi.
Geçen videoda bizi orada yakaladı. Şimdi niye girmedi?
Ha, çiçekler burada. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ee, buraya. Aa burada ne? Priz mi girecek acaba oraya? Evet.
Evet.
Çok akıllıyım ya. Kesin buraya da tost makinesini takacağız.
Tost makinesinin burada ne işi var?
Ne bileyim. Anne bunun üstüne çıksana. Çık buraya.
Niye?
Bunu. Ver bir ben çıkarayım.
Dur bir de Scary Teacher'la oyun oynasaydık.
Ben çıkarayım. Yani ne oynayacağız? Ne oynayalım?
Dikkat et de seni elektrik çarpmasın. Yok zaten görevin tam. Tamamsa
Bunu da alayım ki.
Görev tamamsa burada zaten biter.
Bunu da alayım ki beni iptal etsin. Şöyle açayım.
Geliyor koca kafalı.
Açayım.
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Merdiven o kadar büyük ki.
Ay zıpladım.
Yine aynı şekilde.
Ya.
Çıkmaz ya bence. Görev tamam mı? Baktın geliyor, atlarsın.
Ya.
Geliyor.
Hı? Al bakalım.
O ne yapıyor?
<laughs> Bir tane anne oradan böyle su çıkıyormuş yüzüne. <laughs> Oo, elektrik elektrik elektrik. Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bunun Halloween şey vardı ya.
Aa, yanmış. Kocası da aloe vera sürüyor ya.
Yanıyor.
Yağını limonunu da koyduğumuza göre.
Tokat attı.
Aa, adama neler yaptı.
<laughs> Ay yok artık, o kadar mı bilerek bir kemiksi? Şimdi arkadaşlar Scary Teacher'a bir şey geldi aklıma. Acaba şey mi yapsak? Ee, bir dakika home'ye basalım. Onun yüzüne bir şeyler mi atsak? Paramız var mı?
Var.
Varmış. Bize mi yumurta atacak Allah? Her şeyden şöyle alalım. Ben parayı bol harcıyorum. Her şeyden bir tane aldık.
Tamam yeter.
Şimdi tebeşirle başlayalım.
Şimdi ne yapalım? Ben elektrik şok vereceğim.
Sıra. Tamam. Bu senin tercihin.
Ay yazık.
Aa bak altı boş gördün mü?
<laughs>
Altı boş gördün mü? Ben de böcek yapacağım. Böceğe tikim var benim arkadaşlar.
Ay.
Anne iğrenç, midem bulandı.
İğrenç. Ne yaptın?
Böcek kustu. <laughs> Sıra sende.
Bu ne? Buz.
Don öyle don. Ben oynatacağım arkadaşlar.
Dans. He, dansına bak bunun.
Şimdi seç sen bir şey.
Bu ne?
Tebeşir. Şimdi vuracaksın yüzüne. Hayır tebeşir al. Heh. Olsun nasıl tebeşir. Şimdi sıra bende. Ben arkadaşlar yüzünü boyayacağım. Biliyorsunuz ki ben ressam olmak istiyorum.
<laughs>
Şey ilk deneyimi bunun üstünde deneyeceğim. <laughs>
Ne yaptın kız?
Teşekkürler.
Ben de bunu deneyeyim.
Aa bu çok komik. <laughs> Ben fare deneyeceğim. Fare de fare.
Sen iğrenç şeyler deniyorsun.
<laughs>
Başka ne kaldı? Pasta benim.
Üstüne bas. <laughs> Tam isabet. Dur ben de elbisesini yokmuş başka. Şunu deneyeyim sosisi. Yama yama yama. <laughs> Ben çok iğrenç bir arkadaşlar. Kağıt yap. Kağıt top. Toparla. Anne sen de hep kafasına atıyorsun. Dur ben de yumurta atacağım. Yapalım mı? <laughs> Tam isabet.
Evet artık bitirelim.
Dur şurada bir şey daha vardı. Bir şey daha vardı. Onu da yapayım.
Böcek var.
Arı arı.
Arı. Arı değil.
Yama yama. Abu.
Ay yazık, kıyamam.
Anne bir şey söyleyeceğim. Şunu da yapalım mı? Bak.
Biraz da otursun.
Bekle bekle.
E, bekliyoruz. Bir şey olmuyor.
Dönmesi lazımdı. Heh. Ee, olmadı.
Dinlendirdin kadını.
Biraz daha çiziyorum. Tamam arkadaşlar, artık bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki oyunda hangi bölümünü oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı.
Unutmayın.
Bugünkü videomuz da bitti. Goodbye.